Gidiyor. Au. Köprüden geçeceğiz. Fransız dayı ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun dayı? De tipik Fransız.
Ne
Bakın ya. De daha bir tane iki tane sesi. Almış eline bageti gidiyor Fransız. Dayı bakınıyor. Ona göre. Ne karşıdan giden. Araba kendisi çalışıyor. Yapmışlar onları bir sene bir sene o. Aklıma tur becerecek öyle her stopta çalışıp dururlarsa. Burada yürüme yer varmış hem bir aşağı inecekler bir yere.
Aşağı inecek evler var.
Ee, bu köprü Napolyon yaptırmış onu daha vakit nasıl yok. Uuu, geçtik karşıya. Karşıya ka. Burada da ışıklar var. Fransa'dan selamlar. De Fransa'nın tokatlarına bakın. Kapılar, pencereler, tokatlara bak. Ee bak. Yukarıda bak sağda. Ama o serin olsun diye yazın gelme. Onlar kapatıyorlar. Karanlık olsun. Hadi bak. Tüllü köpek camdan bakıyor. Opel şey Volkswagen. Ya biz buradan çok daha uzun sürüyor. Öteden güzel geçti kadar. Biz buradan ne geçtik? Hem köprü geçelim. Jandarma çevirmesi. Öte Malatya yakındı. Bas bas git. Yeşil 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 yeşil. <laughs> Yok fazla araba bugün.
Biraz nafta koyduk. Gaz, gez dünyayı babam. Gezmeyi seviyoruz. Bilekler kapalı, baksana hiç kimse yok.
Aa, burası kapalı evet.
Biraz bazı kapalı da bazı açık oluyor.
Bak şimdi kapalı.
E, lekler. Söyle bakalım, ne haber? Ne haber?
Hiç iyi.
Eşiya.
Yeşil aa.
Eşiye diyorlar. Roman arkadaşlar eşiye diyorlar, eşiyle. Eşiya. Bir de başka nazlı, bir nazlı. Yani eşiye gibi.
Aa.
Gelmiş gelmiş.
Değil mi?
Buna da yakılmışlar, biz bu bilekleri bulduk, burasının ötesini bulamadık. Dayı çıkma dayı. Dayı dönendireceğim, söyle dönendireceğim senin dayı. Ha şimdi döneniyor dedim. Ver coşkuyu.
Ya.
Arkadaşlar bulutlu <clears throat> gibi durduğuna bakmayın. otuz derece şu an. Sıcak yani. Böyle Afrika'dan bir de yel var böyle hafif. Sıcak yel Afrika'dan geliyor böyle sıcaklık. Bayağı bir böyle sıcak terledi insanı böyle. Yapış yapış. Sen anla. Bu sefer duşumu aldım da pek fazla yapış yapış. Başladık yapış olma gene. Bir duş daha alabiliriz ya, bakacağız. Bugün burada bayram varmış. O yüzden mağazalar çok kapalı. Evet öyle. Bu biraderler Türktü. <clears throat> Burada durma yer var ama pek ters dönemde benim. Fazla şaşırma, sabrımızı taşırma. Çalışma varmış burada. Camping. Bir kamping daha. Sen burada kamping iste.
Camping.
Kamping, her yerde kamping. Zaten burada dönen dönen kampingçi öpsen geçineceksin yani. <laughs>
Camping,
Zengin bu kampingçiler hey. Hani tarladaki adam ne satıyor? Şesman kaç satın o elmayı te bu şimdi kayısı olmuş yirmi beş sent. yirmi beş sent kayısının kilosu. Veriyor adam dükkanda iki buçuk euro. E o sana ödüyor, şey var, suyu var, bakımı var, zehiri var, ilacı var, kesme o diye parası var. İlk başta kesmez evleri toplandığına kayısı. Kesmesi var, şetmesi var, sertmesi var, indirilmesi var, ağacı seyretmesi, sonra toplaması var. Traktörüsü var, mazotu var, depolaması var, paketi var, şey var. Ona bir şey kalmıyor sakın. Sonradan biz işleyiz, orada alıyoruz adamdan parayı. Adam da ne kazansa gene kazanıyor bir şey. Biz de gidip alıp parayı kaptıkça veriyor adamlar insanlar burada. Burada bir koca karavanda kalanlar bin euro kamping ödüyorlar. bin euro ayda. seksen hesapla kaç para? Hesapla bakalım. Vur Türk lirasına Bulgar lirasına kaç gelir? yedi yüz, dokuz yüz elli, yedi yüz elli biraz daha şey. dokuz yüz elliler biz beş yüz öderiz. Bizim daha biraz şey. Normal daha dar alan ama dışarıda gene şeyimiz var. Brandamız daha güzel. Brandanın altına yerde her şey var. Gene böyle tahtadan şeyler var güzel. Serin oturayım, televizyon falan da yerleştirdim. Her şey var benim. Hani benim kitabı bile büyük oluyor ama yürek havalıya basmaya. İlla televizyon alacağım, her şey mutfağının bilmem ne bizde de var. Mutfak bizde hep, hepsi var. Gaz toplanı şey tüp. Neyse bin euro ödüyor arkadaşım. Karı koca işlere birinin parası burada kalıyor sana kiraya. Yemek içmek kaç para yapıyorlar ben bunu anlamıyorum. De bir, bir ay kadar yirmi gün iş olmadı. Ne yaptı bu biraderler? Ne yaptı bu kardeşlerimiz? Bazısı gitti şimdi geldi gene. Ulan sen niye yine gittin sen? Sonra e, işleriz ya, işleyrik ya, olacak o. Olacak o. Kampingçi zenginledi, yapıyor bunlara yükünü, parayı bütün azma işleri ona. Adam sondan kapatıyor bir de diyor onlara, ta iş var diye işleyeceğiz. Haydi dedi iş bitti de. Ete bu kadar. Ne işleyeceğiz? Gör onda kirayı ödeyemişler. Yok mu iş kış gele. Kapatıyor kampingi, alıyor çuvalla parayı. Haydi gidiyor adam Kanada'ya tatile. Oğlu Kanada'da var bir tane oğlu. Bir tane oğlu burada polis. Kendisi zaten eski jandarmamış. Daha işler böyle kardeşim. Fransa'nın parası Fransa'da bırakıyorlar. Hiç gelmeyin. Bulgaristan'da diye yok pençelerim diye naylon koydum. Çıkışın korkuya gitme Bulgaristan'a istemeye gitsin. Yok parası o yüzden. Söyle. Budur mudur şey yapan şey? Ya şey çocuk. Oğlum ha. Anasında mı kimle?
Haydi arkadaşım erdik. Görüşeceğiz. Daha anlatma çok şey. Bir açıldım şimdi şimdi gene erdim. Bir aldı yapalım da bakacağız. Bak. Bir meyve suyu için bak nereye getireyim sana. Bir meyve suyu. Bir meyve suyu için geldik. Hadi gel bakalım. Çocuk bana benzedi, çok şey yapacağım. Çocuğa benziyor arkadaş. Bence gerek yok. Almayacağız kuluçka. Hoş yapıyorlar. Aldır. Evet, öyle işler. Ekmek var burada ama burada biz ekmek almayacağız. Biz meyve sularımızı bulalım. Üzüm var İtalya'ya. Bizde üzüm var evde. Elmalar, şeyler böyle. Soslar, moslar, dostlar. Meyve suları nerede kaldı? Çıkışta mı aldık?
Buralarda bir yerlerde.
Şuralarda bir yerde değil mi? E burada da var ama bunlar neyse. Bunlar bio mu? Bu orange. Avec pulpe diye. Şeylerin hani tortuların tortusunla. Orada var mı? Sana mandalina var mı? Orange var mı?
Bir bakayım. Gel. Tamam. Tamam dedim gel. Adam geliyor gel.
Ne tarafta? Ha, bunlar bir kırk dokuz işte. Tam dur kapatayım videoyu da kay çıkacağım.